Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere on sekiz Mart iki bin yirmi dört, yanlış olmadı değil mi? Evet, olmadı tabii ki. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Çanakkale şehitlerimizi de buradan rahmetle anmış olalım. Onların mekanları zaten, e, neresi biliyoruz. Yine de mekanları cennet olsun diyelim. E, bu vatan onlar sayesinde ve onlar gibi pek çok, e, isim sayesinde bizlerin oldu. Dolayısıyla, e, hepsine şöyle güzel bir dua okumak herhalde hepimiz için, e, gereklidir diye düşünüyorum kendi adıma. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Şimdi Koç burcundan başlayacağım çünkü bugün gökyüzünde anlatmam gereken herhangi bir gelişme mevcut değil arkadaşlar. Koç burcundan başlamışken sevgili Bahar, e, dünden beri kendisiyle yazışıyoruz. Bahar yükselen burcunu bilmiyor. Ben de dün Koç burcunun çok kibar olmadığından bahsetmiştim. Şimdi evet, Bahar dedi ki gerçekten Koç burcu kibar değil mi? Evet, Koç burcu e, kibar olmak için kesinlikle üstün bir çaba sarf etmez. Çünkü onlar doğaldırlar. Akıllarına ne geliyorsa, içlerinden ne geçiyorsa onu yapmayı tercih ederler. E, ama tabii herkesin aile tarzı, yetiştirildiği kültür farklı. Dolayısıyla eğer doğasında kibarlık varsa Koç burcu da olmuş olsa çok kibar olabilir. Ama, e, çaba sarf etmez Koç burcu kibar olmak için. Bununla birlikte zaten e, görmüş olduk ki Bahar'ın yükselen burcu Başak'mış. Yükselen burcunu bilmiyordu Baş-, Bahar. E, bununla birlikte çok, e, Koç burcunun başlarında böyle daha henüz Koç burcu birinci derecesinde bile değilken doğmuş. Dolayısıyla, e, Balık burcundan da etkileniyor falan, böyle karmaşık bir durum söz konusu Bahar için. E, şimdi onunla yazıştık zaten. Bunları ben ona detaylı bir şekilde anlattım. Biz Koç burçlarıyla devam edelim. Başlayalım hatta günlük burç yorumlarımızı yapmaya sevgili koçlar. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre büyüleyici davranışlarınız dikkat çekecek. İş yerinde ya da çalıştığınız işte yapacağınız herhangi bir ihmal maddi kayıp yaşamanıza neden olabilir. İstediğiniz tüm ilgiyi göreceğiniz harika bir gün. Birçok şey üst üste gelecek ve hangilerini takip edeceğinizi karar vermekte zorlanacaksınız.
Aşkın zevkini yaşayabileceğiniz bir gündesiniz. Bu hafta zaten aşkla sarıp sarmalanacaksınız. Bunu e, ilk kez on sekiz yirmi dört Mart iki bin yirmi dört haftalık burç yorumlarını sadece aşk hayatına özel yorumladım. Önceki videomda bulabilirsiniz. Koç burcunun aşkla sarıp sarmalanacağını söyledim ben orada zaten. İş yerinde iyi sonuçlar alamayacaksınız sevgili koçlar. Yakınınızdaki biri bugün size ihanet edebilir ve bu da sizi gün boyu endişelendirebilir. Ee, ailenin genç üyeleriyle birlikte parka ya da alışveriş merkezine gidebilirsiniz. Eşiniz sizi mutlu etmek için çaba gösterecek. Sevgili koçlar, daha önce de çok kez söyledim size. Sizi mutlu etmek için çaba sarf eden insanlar varsa çevrenizde, bu durum tüm burçlar için geçerli aslında. Onun değerini bilmeniz gerekiyor. Ee, ama Koç burcu genellikle önce ben dediği için biraz e, bunu yapmayabilir. Yapsın, görevi ne olacak falan. Dedim ya, Koç burçları çok doğal burçlar çünkü. Doğaçlama hareket eder onlar. Ee, çok öyle ince hesap kitap peşinde koşmazlar. Sevgili boğalar, sizinle devam ediyorum. Ha bu arada e, çarşamba günü itibariyle yirmi Mart iki bin yirmi dört çarşamba itibariyle zaten hepimiz biraz Koç burcu enerjisinde olacağız. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle onları daha iyi anlayacağız. Yani ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Çünkü siz de biraz onlar gibi olacaksınız. Sevgili boğalar, sizinle devam ediyorum. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre çok aktif ve çevik kalacaksınız. Sağlığınız sizi tam olarak destekleyecek. Gece saatlerinde büyük olasılıkla finansal kar elde edeceksiniz. Çünkü daha önce borç olarak vermiş olduğunuz parayı geri alabilirsiniz. Aile geriliminin dikkatinizi dağıtmasına izin vermeyin. Kötü zamanlar bize çok daha fazlasını verir. Yani kötü zamanlardan geçersek sonrasında, e, güzel şeylerle ödüllendiriliriz. E, Umut fakirin ekmeği derdi babam. E, onun da mekanı cennet olsun inşallah. Öyle. <laughs> Devam edelim bakalım boğalar. Sevgilinizin sizi ne kadar sevdiğini anlayacaksınız. Hedeflerinize doğru sessizce çalışın ve başarıya ulaşmadan önce amaçlarınızı kimseyle paylaşmayın. Spor hayatın önemli bir parçasıdır ancak eğitiminizi etkileyecek kadar fazla karışmayın spora. Yani önce eğitim, sonra spor. Spor da tabii ki düzenli olarak haftada en az üç gün yapılmalı ama önceliği eğitime vermeniz gerekiyor. Ee, eşinizle birlikte olmak, e, aranızdaki duygusal bağı hissedebileceğinizde en iyi şekilde gerçekleşecektir. Yani duygusuz olmuyor, haberiniz olsun. İkizler Burcu sizinle devam edelim arkadaşlar. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre İkizler Burcu da bu hafta bir evlenme teklifi edebilir diye, e, yorum yaptık. Öyle bir durum söz konusu ya da ilişkilerini, e, bir tık daha ileriye taşıyabilir sevgili ikizler.
Sosyal hayattan önce sağlığınıza önem vermeniz gereken bir gün geçireceksiniz. Komisyonlardan, temettülerden ya da telif ücretlerinden fayda elde edebilirsiniz. Birlikte yaşadığınız biri son davranışınızdan dolayı oldukça rahatsız olacak. Eşinizin, aile üyelerinin müdahaleleri nedeniyle gününüz biraz bozulabilir. İş adamıysanız gününüz güzel geçecek. İş amaçlı yapılan ani bir seyahat olumlu sonuçlar doğuracaktır. Ee, kendinize bolca zaman ayıracağınız bir gün, bu zamanı arzularınızı gerçekleştirmek, kitap okumak ya da en sevdiğiniz müziği dinlemek için kullanabilirsiniz. Eşinizin sağlığı biraz bozulabilir sevgili İkizler Burcu. Şimdiden e, geçmiş olsun, acil şifalar dileyelim. Bu aralar herkes grip arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Yengeç Burcu ile devam edelim. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre hayata karşı cömert bir tutum geliştirin. Yaşam koşullarınızdan şikayet etmenin, üzülmenin bir anlamı yok. Hayatın kokusunu yok eden, mutlu bir hayat yaşama umudunu yok eden dilenci düşüncelerdir. Ee, gece saatlerinde siz de finansal kar elde edebilirsiniz. Sizin de ödünç olarak vermiş olduğunuz para varsa geri dönecektir. Ben bir Yengeç burcu olarak öyle bir şey beklemiyorum açıkçası. Ee, <laughs> ama bekleyen arkadaşlarımızın gözü aydın. Bir arkadaşınızın sorunları kendinizi kötü hissetmenize ve endişelenmenize neden olabilir. Pek çok anlaşmazlığa rağmen aşk hayatınız güzel olacak ve partnerinizi mutlu edebileceksiniz. Ee, yeni ortaklık umut verici olacaktır eğer böyle bir durum söz konusu olursa. Seyahat etmek için pek iyi bir gün değil. Daha iyi olan yarınız sizin eşiniz. Zayıf yönlerinizi kapatmaya çalışacak. Kendinizi çok mutlu hissetmenizi sağlayacak, haberiniz olsun. Değerini bilmenizi öneriyorum sevgili yengeçler. Ve aslan burçlarıyla devam edelim. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre sağlığınızı iyileştirecek şeyler üzerinde çalışmak için faydalı bir gün. Ailenizin büyüklerinden finansal yönetim ve tasarruf konusunda tavsiyeler alabilir ve bunları günlük yaşamınızda kullanabilirsiniz. Bunun gerçekleşmesi için çok fazla çaba harcamanız gerekse bile boş zamanlarınızı çocuklarla birlikte olmanın tadını çıkararak geçirmelisiniz. Sevgi olumlu enerjiler yayacaktır etrafa. Eğer eşinize odaklanırsanız başarı ve tanınma e, sizin olacak. İşinize, özür diliyorum, eşinize değil. E, odaklanırsanız başarı ve tanınma, ün elde edebilirsiniz çalıştığınız alanda. Aniden istemediğiniz bir yolculuğa çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Bu nedenle ailenizle vakit geçirme planınız bozulabilir. Siz ve eşiniz harika bir haber alabilirsiniz sevgili aslan burçları.
Ve Başaklarla devam ediyorum. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre uzun süren hastalıklardan kurtulabilirsiniz. Başkalarının sözlerine yatırım yaparsanız mali kayıplar muhtemel görünüyor. E, piyasalar, finansal piyasalar gerçekten oldukça karışık. Sadece bu dönemde değil ama yani sadece karışık olduğu dönemde değil. Eğer bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız mutlaka alanında deneyimli, güvenilir, tanınan, bilinen kişilerden tavsiye almalısınız. Kim olduğunu bilmediğiniz ya da e, herhangi bir arkadaşınız öyle yaptı diye yapacağınız yatırımlar e, sizin için olumlu sonuçlar getirmeyebilir sevgili Başaklar. Grup aktivitelerine katılırsanız yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Romantizm için umut yok sevgili Başak Burcu. Görünüşe göre iş yerindeki e, arkadaşlarınız belki hala eğitim alan, staj gören e, melek gibi davranıyor olacaklar size. Evde kardeşlerinizle birlikte film ya da maç izleyebilirsiniz. Bunu yaptığınızda aranızdaki sevgi artacaktır. Eşinizin sağlığı nedeniyle stresli olabilirsiniz sevgili Başaklar. Size de geçmiş olsun. Acil şifalar dileyelim eşiniz için. Ve Terazi burcuyla devam ediyorum. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre uzun süren hastalıklardan kurtulabilirsiniz. Uzun vadeli yatırım yaparsanız önemli kazançlar elde edeceksiniz. Ee, ama yatırımlarınızı siz de biraz önce de belirtmiş olduğum gibi güvenilir kişilerden tavsiye alarak yapmalısınız. Aile üyelerinizle huzurlu ve sakin bir gün geçirmenizi öneriyorum. Eğer insanlar size sorunlarıyla yaklaşıyorlarsa onları görmezden gelin ve bu durumun kafanızı karıştırmasına izin vermeyin. Ee, yeni bir aşk moralinizi yükseltebilir ve neşeli bir ruh halinde kalmanıza yardımcı olabilir. Yaratıcı nitelikteki işlere katılmanızı öneriyorum. Eşinizle geçireceğiniz bolca zamanınız olacak. Sevgiliniz göreceği ilgi ve sevgi karşısında e, bunalabilir. Dolayısıyla Ay Yengeç burcunda ya, o yüzden böylesiniz teraziler. Çok fazla korumacı, çok fazla ilgili olmanız e, karşınızdaki insanların bunalmasına sebep olabilir. Eşiniz size onun hayatındaki değerinizi anlatan güzel sözlerle gelecek. Siz de lütfen bunun karşılığını verin ona. Akrep burcuyla devam edelim. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre çocuklarla oynamak size harika bir iyileşme deneyimi yaşatacaktır. Antikalara ve mücevherlere yatırım kazanç ve refah getirecek olsa da sizin için, e, burcunuz böyle söylese de sizi de uyarıyorum. Güvenilir kişilerden yatırım tavsiyesi alın. Bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Komşunuzla kavga etmek ruh halinizi bozar. Ancak öfkenizi kaybetmeyin çünkü bu sadece yangını körükler. İşbirliği yapmazsanız kimse sizinle tartışamaz. Samimi ilişkileri sürdürmeye çalışın. Sevgiliniz sizden bağlılık bekleyecek. Meslektaşlarınızla ilgilenirken incelik gerekli olacak. Yasal tavsiye almak için bir avukatı ziyaret etmek adına iyi bir gün geçireceksiniz.
Eşinizin sevgisinin sıcaklığını hissedebileceğiniz bir gündesiniz sevgili Akrep burçları, ne mutlu size. Sevgili yaylar, sizinle devam ediyorum. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre meditasyon ve yoga hem, e, ruhsal hem de fiziksel kazanımlar için uygulanmalı sizin tarafınızdan. Zamana ve paraya değer vermelisiniz, yoksa önümüzdeki dönem sıkıntılar ve zorluklarla dolu olacaktır. Eski bir bağlantınız sizin için bazı sorunlar yaratabilir. Romantik görüşlerinizin, e, etrafa yayılmasına izin vermeyin, çok paylaşmayın. Yeni müşterilerle pazarlık yapmak için harika bir gün. Seyahat imkanları araştırılmalı sizin tarafınızdan. Eşinizi romantik bir randevuya götürdüyseniz ilişkinizde işler daha iyi hale gelecektir. Sevgili oğul, e, yaylar, eşinizi, e, güzel bir yerlere götürebilirsiniz. Bir akşam yemeği olur, bir, e, ne bileyim deniz kıyısı bile olsa olabilir. Yani bir romantik, e, bir araya gelme sizin için güzel olabilir. Sevgili Oğlak Burcu, on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarınıza göre günün eğlencesi spor aktivitelerini ve açık hava etkinliklerini içermelidir sizin için. Evdeki küçük şeylere çok para harcayabilirsiniz. Bu da sizi zihinsel olarak strese sokabilir. Çocuğunuzun bir ödül törenine davet edilmesi mutluluk kaynağı olacaktır. Beklentilerinizi karşılarken muhtemelen hayalinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Gözler asla yalan söylemez ve partnerinizin gözleri size çok özel bir şey anlatacak. Uzun zamandır iş yerinde biriyle konuşmaya çalışıyorsanız şanslı olabilirsiniz. Günümüzün yoğun yaşam tarzında kendinize zaman bulmak zorlaşıyor ancak bugün şanslı gününüz çünkü kendinize bolca zaman ayıracaksınız. Sevgi, öpücükler, sarılmalar ve eğlence, gün tamamen eşinizle aşk yaşamakla geçecek sevgili oğlaklar. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Sevgili Kova burcu, sizinle devam ediyorum. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre güne yoga ve meditasyonla başlayabilirsiniz. Bunu yapmanız sizin için faydalı olacak ve gün boyu enerji seviyenizi koruyacaktır. Temel ev eşyalarına para harcayarak mutlaka maddi sıkıntıyla karşılaşacaksınız. Ancak bu size gelecekte pek çok sıkıntıdan kurtulma olanağı sağlayacaktır. Yanlış şeyleri yanlış zamanda söylememeye çalışın sevgili Kova burçları. Sevdiklerinizi incitmemeye dikkat edin. Geçmişteki mutlu anılar sizi meşgul edecek. İş yerinde sizinle en az uyumlu olan kişi sizinle güzel bir konuşma yapabilir bugün. Gereksiz işler nedeniyle boş zamanınızı boşa geçirebilirsiniz. Zaman yetersizliğinden dolayı partnerinizle aranızdaki hayal kırıklığı artacaktır. Partnerinize de zaman ayırmalısınız sevgili Kova burçları. Her ne kadar iş çok önemli olsa da. Ee, ne diyor Nil Karaibrahimgil? Çocuk da yaparım kariyerde diyor. İkisi de önemli.
Son burcum Balık burcu. on sekiz Mart iki bin yirmi dört Pazartesi günlük burç yorumlarına göre gülümseyin. Çünkü tüm sorunlarınız için en iyi panzehir gülümsemek arkadaşlar. Fazladan paranızı gelecekte geri döneceğini garanti edecek güvenli bir yere yatırmanızı öneriyorum. Bunun için yine güvenilir kişilerden yatırım tavsiyeleri almalısınız. Bu yatırım tavsiyesi değildir. Sabrınız sınırlı olacak ancak sert veya dengesiz sözler etrafınızdaki insanları üzebileceğinden dikkatli olmalısınız. Pek çok anlaşmazlığa rağmen aşk hayatınız güzel olacak ve partnerinizi mutlu edebileceksiniz. İş yerinde kendinizi iyi hissedeceğiniz harika günlerden biri bugün. Meslektaşlarınız çalışmanızı takdir edecek ve patronunuz da ilerlemenizden memnun görünecek. İş adamıysanız eğer iş hayatında da kar elde edebilirsiniz. Ailenizin ihtiyaçlarını karşılarken genellikle kendinize mola vermeyi unutuyorsunuz. Ancak bugün kendinize biraz zaman ayırıp yeni bir hobi arayabileceksiniz. Sarılmanın sağlığa faydalarını biliyor olmalısınız. Eşinizle birbirinize bol bol sarılabilirsiniz bugün sevgili balıklar. Ve on iki burç için söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.